Selamlar. Bitcoin atağa başladı mı? Bitcoin yönünü son videomuzda konuştuğumuz gibi yakalamaya başladık. Fırsatları kovalamaya devam ediyoruz. Şimdi güçlü analizimize başlayalım. Açalım kırk ikiyi ve izleyelim. En son konuştuğumuzda e, bu Bitcoin'de yüz iki bin iki yüz dört desteğinin bizim için gerçekten kırılması gerektiğini dört saatlik bazda söylemiştik. Ve buradaki kırılımla beraber hedefin yüz yedi, yüz sekiz ve yüz dokuzlara doğru bir çıkışını e, hedefliyorduk. Burada şu an Bitcoin son gösterdiği can, yani şu anki fiyatını söylüyorum. yüz yedi bin yüz elli dörtleri gördük. Aynı fiyatlar. Bunu siliyoruz şu an. Ve Bitcoin'de bir yükseliş var. Bakalım bu hacimli mi? Evet, biraz hacim destekli bir yükseliş olduğu için burada ataklar gelebilir. Sert hareketler gelebilir. Anlık iki bin üç bin dolarlar yükselmesi söz konusu olur diye tahmin ediyorum. Buradaki anlattığım fiyatlar, söylemiş olduğum fiyatlar tabii ki de kendi düşüncelerim ve tahminlerim arkadaşlar. Sizler için herhangi bir yatırım tavsiyesi olarak içermemektedir. Burada bilgilerimizi incelemekteyiz. Şimdi Bitcoin'deki yönümüz ne olacak? Şu an neye devam edecek ve nasıl evrilecek diye düşünüyorum. Ben burada birinci dalgamızı tamamladığımızı düşünüyorum. İtki bir diye düşünüyorum. İtki bir ile başladığımızda buradaki impuls dalgamız bu. Hacim geliyor. Hacim geldiği için üçüncü dalga olduğunu düşünebiliriz. üç ve dört ve beş. Bir impuls dalgasıyla beraber yükselişimizin şurada sert dalgalar halinde üçüncü dalgayı göstermesi gerekiyor. Bu da yaklaşık bizim için yüz dokuz yüz on bir bin dolar bandında Bitcoin'in lokal bir zirve yapması. Yani, e, şuradaki gibi birinci dalganın bu düşüşündeki gibi bir düşüşle dörde evrilmesi ve arkasından beşinci zirvesine gitmesini bekliyorum. Bundan sonra bir düşüş gelebilir. Burada da zaten kırmızı, ilk videomda söylediğim gibi kırmızı bir şekilde, e, okla çizmiştik buradaki yükselişi. Biz burada ilk videomuzu çekmiştik kanal arkadaşlar. Abone olursanız, videolarımızın da bildirimini açarsanız sizler için, e, etkili bir şekilde analizlerimizi tekrardan görme fırsatını yakalamış olursunuz. Burada beşinci dalgamızın sonunda Bitcoin'de yaklaşık bir yüzde minimum üç yüz seksen ikilik yüz yedi binlerle yüz yedi yani yüz beş binler arasında üç yüz seksen iki ile sıfır beş bandına bir düzeltme gelmesi normaldir. Bunu inceleyeceğiz. Şu ana kadar doğru yönde he-, hedeflerimize ilerliyoruz. Buradaki i-, yapmış olduğumuz analizde, e, yüz sekiz binleri, yüz yedi binleri zaten göstermiştik. Fiyat şu an geldi. Şimdi aslında burada biraz daha kısa vadeye inip, saatliğe inip bu dördü kapatalım.
Bunları da dördün içine atayım. Burada kalsınlar, önemli değil. Şimdi burada yeni mikro olarak baktığımızda şuradaki yükselen trendi takip edeceğiz. Aslında bizim için hızlı ve etkili olan yöntem burası olacak. Bakın. Burada orta bandı geçemedi. Geldi. Tekrardan buradaki alt banda değdi ve şu an kanalın orta bandını hacimli bir şekilde, hacimi de açıyoruz. Bakın hacimli bir şekilde kırması söz konusu ve şu an kırıyor zaten. Şurada da hacmi var. Şimdi buradaki atakla beraber ilk olarak kanalın üst bandını hedefleyeceğiz ve burada yüz on bin, yüz on bir bin üstüne çıkabilir. O önemli değil ama ilk hedef olarak burayı öngörüyoruz. Şimdi Bitcoin'de bu durumu takip edeceğiz. Bir sonraki videoyu yarın yayınlamayı düşünüyorum. Yarın da bu videoyu beraber tekrardan düzenleyip izleriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.